Kayseri Sokak ailesi olarak tüm İslam aleminin Regaip Kandili'ni kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyor. Regaip Kandili hakkında neler biliyorsunuz? Regaip Kandili'nin sizce anlamı nedir?
Regaip Kandili demek yani Ramazan ayı yaklaşıyor demek yani. Oruç aylarımız zaten Recep, Şaban, Ramazan. Zaten bu üç ay geldiği zaman Allah'ın en güzel bereketli ayları. Ayı geliyor demek yani. Ramazan ayı biliyorsunuz. En bereketli ayımızdır yani. Bizler elhamdülillah Müslüman olduğumuz için bunları bildiğimiz için biliriz yani evvelallah. Yani en güzel bir aya giriyor yani. Aylara giriyor. Üç ayların şeyi budur. Hatta 3 gün daha önceleri yani yaklaşık 3 gün önce oruç tutulur. Ondan sonra bu aylara girilir yani. Çok güzel bir aylara giriyor. Bu aylardan sonra yani böyle bir daha fazla günah etmemek, mesela doğru düzgün adam gibi yaşamak. Bu Cenab-ı Allah'ın en güzel ayları bunlar yani. Başka bildiklerim bu yani.
<laughs> Müslümanlıkla alakalı bir şey oldu. Ben Müslüman değilim ama kapalıyım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum canım ben ne olduğunu ama yani. Ne diyeceğim ayol, yardım etsenize. Hristiyanım ama kapalıyım yani. Soğuk soğuk diye. Rezil ettiniz beni arkadaş. Video falan çekiyorlar. Canım ben bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ulusumuza, milletimize, tüm İslam aleminin Regaip Kandilini canı gönülden kutluyorum. Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta güvenlik güçlerimiz, ordumuz, polisimiz ve tüm güvenlik güçlerimizi Yüce Rabbim İnşallah onların tırnağını incitmesin, onların korunmasını Cenab-ı Allah inşallah hayırlara vesile kılıyorum. İnşallah.
Kutlu olsun. Müslümanlara kutlu olsun.
Valla Regaip Kandili aslında aklımdaydı işin açığı ama şu an için unuttum. Ama İslam için çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani sadece dört kandilin de İslam için önemli olduğunu biliyoruz. Rabbim hayırlısıyla idrak etmeyi nasip etsin cümle Müslümanların. Çünkü ülkemizin durumu ortada. Dört bir tarafımızda düşmanlar, düşman demeyelim tamam ama bize sıkıntı çıkaran ülkeler var. Onlara karşı işte İslam'ı yeterince yaşayamayan yurt dışından gelen insanlar var. Yine de İslam'ı yeterince yaşayamayan Suriye'deki kardeşlerimiz var. Onlar da düşünerek İslam'ı iyi yaşamayı nasip etsin Rabbim. Öyle düşünüyorum. Dedim ya aslında yine de hata yaptık. Aslında bilmemiz gerekiyor. Dört kandilin anlamının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor ama o da bizim eksikliğimiz.
Regaip Kandili Üç ayların başlangıcıdır. Yani kutsal bir gündür.
Regaip Kandili nedir? Ramazan'ın müjdecisi olan bir gecemizdir. Bütün Müslüman alemine kutlu olsun diyoruz şu anda. Ülkemizin genelinde şu anda hiç iyi şeyler olmuyor ama inşallah Ramazan'ın gelişine beraber, Regaip Kandilimizin gelişine beraber ülkemize güzellikler getirir diye temenni ediyoruz.
Regaip Kandili Cenab-ı Allah'ın emrettiği bir dini şeyimiz, kutsalımız yani. Ondan sonra bu üç aylar orucun başlangıcı demek. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı.
Bir başkasını bilmem ama ben kendim dua ederim. Yani en güzel günlerimizden birisi. Üç ayların başlangıcı.
Orucu iftar annem kaldıracak, sonra orucumu tutacağım ben. Herkesin kandilini kutluyorum.
Hayır. Allah her şeyin hayırlısını versin kurban olduğum Mevlam. Önemli olan o canım. Yeter ki sağlık huzur olsun. Önemli olan o.
Regaip Kandili
Üç ayların başıdır. Dua etmeliyiz Regaip Kandili'nde.
Yani hayır yapmalıyız. Birilerine bir şey vermeliyiz. Onlar için dua etmeliyiz, hasta olanlar için, ölenler için dua etmeliyiz. Öyle abla işte.
Namaz kılmalıyız.
Neler yapıyorsunuz siz peki, yapıyor musunuz
Evet, yapıyoruz.
Hiçbir şey.
Neden?
Yok, ben ateistim ben.